Efendim şimdi de sizleri Edirne'de ödüllü bir camiye götüreceğiz. Osmanlı'nın en büyük hadis medreselerinden 2. Murat'ın yaptırdığı Dar'ül Hadis Camii bugün çevreci özellikleriyle de tanınıyor. Hatta bu anlamda ödüllere bile sahip.
Edirne'de Sultan II. Murat tarafından Tunca Nehri kıyısında yaptırılan Dar'ül Hadis Camii 586 yıldır dimdik ayakta duruyor. 2. Murat Han'ın Peygamber Efendimiz'i rüyasında görmesinin ardından inşa edilen cami, Osmanlı Hanedanı için büyük öneme sahip.
İkinci Murat Han Hazretleri Fatih Sultan Mehmet'in babası Peygamber Efendimiz'i rüyasında görüyor. Kendisini burada bir hadis fakültesi inşa ettirmesini istedikten sonra bunu emir telakki eden 2. Murat Han Hazretleri buraya büyük bir fakülte inşa ettiriyor. Tabii burada 1900'lü yıllara kadar dünyanın en büyük hadis fakültesi olarak burada hizmetlerini devam ettirmiştir.
Dar'ül Hadis Camii günümüzde sadece tarihiyle değil, çevreci kimliğiyle de öne çıkıyor. Çeşitli kurumlardan aldığı 9 ödül nedeniyle çevreci cami olarak anılan 15. yüzyıl eseri ibadethane hem tarihi hem de peyzajıyla kentin önemli ziyaret noktaları arasında yer alıyor.
Bizler burada el birliğiyle bir çalışma yapmaya çalışıyoruz. Baktığınız zaman burada profesyonel bir görüntü var ama yaptığımız işler tamamen amatörcedir. Bizler ruhumuzla, kalbimizle çalıştığımız için burada bu görüntünün çıktığına inanıyoruz. Çünkü hiçbir şey maddiyat değildir. Ama bizler burada cemaatimizle 7'den 70'e burada hep beraber bir emeğimizi koymaya çalışıyoruz. Ahmet amca mesela burada şu ağacı dikmiştir. Geliyor mesela ona ayrı bir önem gösteriyor. Mehmet amca baktığı zaman şu gülleri diktiği zaman ya işte 20 sene oldu bunları deyip emek gösterip burada bunları yad ediyoruz.